Herkese merhaba, M S I Genel Merkezi'ndeyiz. Burada M S I'ın bazı ürünlerini Computex öncesinde görüyoruz. Burada da yanımda M S I'ın ilk dual mod oyuncu monitörü bulunuyor. Bu monitörün özelliği ne diyecek olursanız, isterseniz dört K yüz altmış hertz olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de Full H D üç yüz yirmi hertz olarak kullanabiliyorsunuz. dört K bir panele sahip olduğunu söylemiştim. yirmi yedi inç boyutunda mini L E D aydınlatmaya sahip bin yüz elli iki adet lokal karartma bölgesi sayesinde oldukça iyi bir siyah başarımı sunabiliyor. Neredeyse O L E D'lere yakın bir performansa sahip. Bu dual mod geçişini nasıl yapabiliyorsunuz? Monitörün kendi menüsünden ya da M S I'ın Gaming Intelligence yazılımından monitörü kontrol edebiliyorsunuz. Burada monitör kontrolde bakın şu anda Full H D üç yüz yirmi hertz'de, yani rekabetçi oyunlar oynarken Full H D çözünürlüğe çok ihtiyacınız olmadığında, yüksek yenileme hızına ihtiyacı duyduğunuzda Full H D modda kullanıyorsunuz ama triple A bir oyun, yani örnek vermem gerekirse en yeni oyunlardan birini oynayacaksınız. Daha iyi bir görüntü kalitesi istiyorsunuz. Hemen dört K modunu alıyorsunuz. Bakın dört K oldu monitörümüz. yüz altmış hertz'te çalışıyor. Açtığınız uygulamalara göre hangi, e, modda çalışacağını belirleyebiliyorsunuz. Örneğin buraya Netflix atıyorsunuz. Diyorsunuz ki Netflix'i bana dört K modunda çalıştır her zaman. Çift moduyla da oldukça kullanışlı bir monitör. Bu yılın içerisinde Türkiye'de de satışa sunulması bekleniyor.